Muhterem arkadaşlar, adalet konusunu irdeliyoruz. Yavaş yavaş ilerleyeceğimizi söylemiştik. Dolayısıyla geçen hafta özetle işaret ettiğim şeyleri bugün biraz teferruatlandırmak istiyorum. Zira önceleri ehli hadis, daha sonraları ise eşarilik diye nam bulmuş ekolün itirazlarına Mutezililerin verdikleri cevaplar ve aralarındaki sorunları birkaç madde halinde tekrar bir irdelemek istiyorum. Eşariler yani ehli hadis fiiller konusunda kişi fiilinin sahibi midir değil midir konusunda Mutezile'yi ciddi manada eleştire tabi tutmuştur. Eşari eleştirilerinde Allah'ı yüceltmeyi esas almış, Mutezile ise tezlerinde Allah'ı tenzihi esas almıştır. Allah'ı yüceltme esasından yola çıkınca Eşariler bütün fiillerin yaratıcısının Allah olduğunu söylemiştir. Buna mukabil tenzihi esas alan, tenzihin ne anlama geldiğini biliyorduk herhalde. Allah'ı bütün eksikliklerden beri kılmak. Subhanallah, Allah bütün eksikliklerden beridir. Tesbih ifadesi de dilimize oradan yerleşmiştir. Allah'ı tenzih etmektir. Dediğimiz gibi Eşari Allah'ı yücelteyim deyince bütün fiillerin Halık'ı ve sahibi Allah'tır dedi. Buna mukabil olarak Mutezileler insanların yaptığı bir yığın çirkin fiiller var. Allahu Teala'nın fahşa dediği, günah dediği, fuhuş dediği, günahı kebaire dediği, kerih dediği bir yığın fiilleri var. Eğer dedi biz bütün fiillerin Halık'ı Allah'tır dersek, Allah kulunu yaratmış olacak, kuluna fahşayı, münkeri, şirki, haramı, günahı işlettirecek. Sonra da sen niye bunları işledin diye kuluna ceza vermiş olacak. Bu Allah'ın adaletine uygun düşmez dedi. Eşari ise tersine Mutezile'yi Allah'ı sınırlandırmakla suçladı. Eğer fiillerden Allah'ı dışlarsanız kul kendi fiilinin sahibi olacaktır ki fiiller aleminde iki tane etki olacaktır. Birisi Allah, birisi de kulun kendisi. Ve buna şirk gözüyle baktı. Allah oysa dedi yücedir, tevhidi efaliyi koruyayım derken adalet konusunda Eş'ariler tökezlemiş oldular. Bu sefer Mutezileler de Allah'ı tenzih edelim derken efali tevhidde, fiillerde Allah'ın birliği konusunda tökezlemiş oldular. Birinci en temel sorunlardan birisi bu.
İkincisi yine geçen hafta işaret ettiğimiz gibi Eş'arilerin Mutezilelere dönük eleştirileri, Mutezilelerin insandan yola çıkarak Allah'ı sınırlandırmaya kalktı dedi. Zira Mutezileler her insanın her eyleminin bir gayesi vardır. Öyleyse Allah'ın fiillerinin de bir gayesi vardır. Neticesine vardı. Eş'ari buna mukabil olarak her gaye faili üzerinde zorlayıcıdır dedi. Bu insan için caizdir dedi. İnsanlar bir iş yaparken mutlaka o işteki hedefledikleri şeyin baskısı altındadırlar, icbarı altındadırlar. Allah ise asla bir icbara tabi tutulamaz. Birinci eleştiri insanla Allah mukayese edilmemelidir dedi. İkinci eleştiri de bu mukayesenin sonunda çıkan neticeye dönüktü. Allah herhangi bir gayenin icbarı altında değildir dedi. Bu da ikinci problem oldu. Dolayısıyla Eş'ariler illeti gayeyi de reddetmiş oldular. Üçüncüsü sıfatlar konusunda yaşanmıştır ki bunu tevhid dersini işlerken sıfatlarda da sıfatları işlerken kısmen işaret etmiştik. Eş'ariler sıfatları zatın aynı kabul etmediler. Ve dolayısıyla zattan ayrı öncesi olmayan Allahu Teala'nın sıfatlarını bir takım kadimler olarak ileri sürdüler. Sıfatlarda çokluğa düştüler. Buna mukabil Mutezileler sıfatların zatının aynı olduğunu söylediler ve tevhid üzere kaldılar. Fakat Mutezileler de zatın aynıdır olgusunu tam manasıyla irdeleyemediler. Sıfatları zata niyabeti biçimde bir formül getirdi ve tökezlediler. Dördüncü olarak da bütün bunlara temel teşkil edecek olan şey hüsn ve kubuh meselesiydi. Mutezileler şeriat olmasaydı da, din gelmeseydi de, peygamber gelmeseydi de akıl sayesinde insanlar iyiyi, kötüyü, güzeli, çirkini birbirinden tefrik edebilir dedi. Buna mukabil olarak Eş'ariler aklın güzel ve çirkine hükmedeceğini, güzelliğin ve çirkinliğin akla tabi olduğunu söylemek, Allah'a vazife tayin etmek olur dedi. Allah'ın yüceliğini koruyayım derken bu sefer tuttu, güzelliğin, çirkinliğin, adaletin ve zulmün ölçüsünün şeriat olduğunu söyledi. Bunların zaten dediğim gibi teferruatını ileride irdeleyeceğiz. Hüsn ve kubuhun delillerini ispat ederken şeriattır dediğimiz zaman doğacak fikri ve ameli neticeleri ileriki derslerimizde irdeleyeceğiz. Fakat tarihi seyir açısından olayın iyice kavranması için buraları irdelememiz lazım. Şimdi gözümüze çarpan şey, Üstad Mutahhari'nin dikkat çektiği şey, bu Eş'ari ile Mutezileler birbirleri arasında birbirlerine karşı üstün oldukları ve zayıf oldukları taraflar var. Üstün oldukları taraf, karşı tarafın tezinin zayıf noktasını bulup oradan hücuma geçmek.
Zayıf oldukları taraf ise kendi tezlerinin ispatı noktasında yaşandı. Onun için hiçbir zaman birbirlerine karşı kendi tezlerini savunmak değil, karşının tezinin zayıflığının üstüne yürüdüler. Bu da ahlaki bir problemdi. Bu ahlaki problem aynı zamanda ilmi problemin asırlara baliğ olmasına sebep oldu. Burayı çok önemsedim. Bugün bizim için de önemlidir. Eskiden beri benim derslerimde olan arkadaşlar bilirler. Yıllardır ben kürsülerden şeyi söylerim. Eğer muhatabınızın sözlerinde meramının ne olduğunu anladıysanız o merama yoğunlaşın. Ona göre ya itirazınızı yapın ya kabulünüzü ilan edin. Yoksa muhatabınızın ifadesindeki zaaf noktalarını bulup oradan kişinin üstüne çullanmayın. Birincisinden ilim çıkar, İkincisinden cedel ve kavga çıkar. Birincisinden dediğim neydi? Muhatabınızın meramını anladınız. Adam şunu söylemek istiyor ama ifadesinde problem var. Zayıf, tezini tam manasıyla ifade edemiyor. Dilinin gücü buna yetmiyor. Siz o meramını esas alın. Anladığınız o meramını esas alın. Yanlışsa yanlış deyin, delilinizi getirin, karşı delilinizi getirin. Doğruysa el hak amenna ve saddakna deyin, tasdik edin. Yok hayır, siz muhatabınızın ifade biçimine odaklanırsanız, ifadesindeki zayıf noktalar üzerine çullanırsanız buradan ilim çıkmaz. Buradan iki sporcunun birbiriyle müsabakası gibi bir netice çıkar. Sporcuların müsabakalarındaki hedef birinin diğerini yenmesidir. Oysa ilmi müzakerelerde yenmek veya yenilmek yoktur. Yenmek veya yenilmek olgusu olmamalıdır. Asıl olan hakkın izharıdır. Hakkın tespitidir. Mümkündür ki hak karşıdakinizden çıkar. Mümkündür ki hak sizden çıkar. Hak ne senindir ne de muhatabınındır. Hak hakkın kendisinindir, Allah'ındır. O bazen sizin dilinizden cari olur, bazen muhatabınızın dilinden cari olur. Eğer bu edebe sahip olursak biz müzakere ettiğimiz, müzakereye girdiğimiz her yerden ilahi rahmetle çıkarız. Yok ikinci yolu izlersek gazab-ı ilahiye uğrarız. Allah hepimizi muhafaza etsin. Mutezile ile Eş'ari arasında tarihlerden beri süre gelen bu teorik farklar birbirlerini müdafaa etmekten çok karşı tarafın zaaf noktaları üzerine çullanmak oldu. Bu zaviyeden bakarsanız Eş'arilerin Mutezilelere çullandığı yerlerde haklıdırlar. Mutezilelerin de Eş'arilere çullandığı yerler haklıdır. Mutezile de haklı, Eş'ari de haklı. Tersinden baktığınız zaman Mutezilelere göre gerçekten Eş'ariler haksızdır. Yanlış içindedir. Eş'ariler zaviyesine baktığınız zaman gerçekten Mutezileler yanlış içindedir. Mutezileler fiilde tevhidi adalete kurban ettiler. Ki bu ifade gene Üstad Mutahhari'ye ait bir ifadedir. Mutezileler Fiilde tevhidi adalete feda ettiler. Eş'ariler ise adaleti fiilde tevhide kurban ettiler. Ne Eş'ariler fiilde tevhidi hakkıyla ifade edebildi, adaleti zayi etmeden bir neticeye ulaştı. Ne de Mutezileler adaletin hakkını verip fiilde tevhidi zayi etmekten kurtulamadılar. Hatta tarihte örneklerde de vardır. Üstad bu tarihte aktarıyor. Bir Mutezile ile bir Eş'ari'nin karşılaştığı zaman diyaloglarını resimlemiştir ki o diyalogda da gene dikkati çeken şey muhatabına kendisinin tezinin delillerini ispat etmekten çok muhatabının tezinin yanlışlığını ispata dönük olmuştur. Buraya kadar hem geçmiş dersi maddeler halinde bir disipline koymak istedim, hem de bir edebe dikkat çekmek istedim ki bu edep asırlar boyu İslam aleminde ideolojik kavganın, teorik kavganın, itikadi kavganın süre gitmesine sebep olan bir edeptir. Bugünden itibaren de ilimle meşgul olanlar, ders talebinde bulunanlar, ilim talebinde bulunanlar bu edebe riayet etmedikleri sürece bu tartışma bizden sonraki nesillere de aktarılacaktır. Biz aktaranlardan olmayalım anlamında edebi bir noktaya dikkat çekmiş oldum. Hüsn ve kubuh meselesi dediğim gibi diğer bütün ayrı düşünmüş illetlerin temel sebebini teşkil etmektedir bana göre. Dolayısıyla ben bu ayrılık olgusunun önce hüsn ve kubuh üzerindeki cereyanını irdelemeye çalışacağım. Hüsn ve kubuh meselesini de Üstad Kemal Haydari diğer kitaplarda hiç rastlamadığım bir ayrıntıyı öne çekiyor. Diyor ki bir taraf hüsn ve kubuhi zatihi problem görüyor. Öbür taraf hüsn ve kubuhi akliyi merkeze alarak cevap veriyor. Burayı irdelememiz gerekiyor değil mi? Dolayısıyla önce hüsn ve kubuhi zati midir, değil midir? Eğer zati olduğuna karar verilirse otomatikmen akıl tarafından da idrak edilir neticesi doğar. Yok, hüsn ve kubuhi zati değildir karar verilirse akıl onu idrak eder mi etmez mi burası tartışma götürür ve öteden beri de zaten tartışılıyor. Hüsnü ve kubhi zati midir değil midir olgusunu bu sefer Üstad Mutahhari bırakın İslam alemini ta götürüyor Yunan sofistlerine dayandırıyor. Hatırlarsanız bilginin kaynakları konusunu işlerken tevhid dersleri sırasında Platon'dan bahsetmiştik. Platon'un idealar alemini işlemiştik değil mi? Yani sofistlere göre hariçte doğru ve yanlış diye bir şey yoktur. Doğru ve yanlışın ölçüsü akıldır. Akıl ise bireyler arasında farklılık arz edince otomatikmen ne demek zorunda kaldılar? A şahsına göre B konusu doğrudur.
B şahsına göre B konusu yanlıştır. Herkesin doğrusu ve yanlışı kendincedir. Hariçte bütün bireyleri bir araya toplayacak mutlak bir doğru, mutlak bir yanlış yoktur demişlerdi. Merkezi insanı almıştı, akıllı almıştı, bireyi almıştı. Hariçte herhangi bir doğru, herhangi bir hakkın ölçüsü yoktu. Dolayısıyla Üstad Mutahhari diyor ki, Eş'arilik Sünni dünyadaki, İslam dünyasındaki Eş'ari ekol Yunan sofizmine benzemektedir. Veya Yunan sofizminden etkilenmiştir. Hariçte hiçbir şeyi kabul etmiyor. Yunan sofistinin merkeze aldığı aklı, merkeze aldığı insanın yerine o Allah'ı koyuyor. Şeriatı koyuyor. Allah'ın yaptığı ve güzel dediği şey güzeldir, çirkin dediği şey çirkindir. Allah'ın yaptığı adalettir, Allah'ın zulüm dediği zulümdür. Allah'ın fahşa dediği fahşadır, Allah'ın salih dediği salihtir. Merkeze Allah'ı al. Dolayısıyla Eş'ari'ye göre hariçte bunların hiçbirinin anlamı yoktu. Eş'ari bu temel üzerine oturunca Mutezile ister istemez itiraz etti. Dedi ki bunu pratiğe uyarlamada sorun çıkıyor. Yani şunun yaptığı adalettir, şunun yaptığı adaletsizliktir. Kur'an-ı Kerim külli kurallar vaaz ediyor. Oysa insanın hayatı mütemadiyen cüz'i problemler üretiyor. Cüz'i olgularla biz yaşıyoruz. Kur'an-ı Kerim'in külli kurallarını, külli yasalarını, külli önermelerini bizim hayatımızı içerisindeki cüz'i problemlere uyarlamakta biz etkiniz. Biz bunu hangi ölçüye göre değerlendireceğiz? Hariçte mutlaka bir ölçünün olması lazım. Burada Eş'ari ile ayrıldı. Yani burada Müslüman sofistlerden Mutezileler ayrılmış oldular. Fakat Mutezileler ayrılırken ayrıldıkları yerleri tamamen dolduramadılar bu sefer. Ki bu dolduramadıkları yerleri fiilde tevhidi işlerken, irade konusunu işlerken, cebr ve tefviz konusunu işlerken inşallah daha teferruatıyla göreceğiz. Hülasayı kelam, hüsn ve kubuh öncelikle zati bir olgudur. Hariçte güzellik ve çirkinlik denilen bir gerçeklik vardır. Hariçte yanlış ve doğru diye bir gerçeklik vardır. Hariçte adalet ve zulüm diye bir gerçeklik vardır. Şeriat hariçteki adaleti, hariçteki güzelin güzelliğini, hariçteki doğrunun doğruluğunu tescillemek için gelmiş ve bunları bir zapturapt altına almak, kurallar haline getirmek için gelmiştir. Ve mutlaka aklın paralelinde hükmetmiştir.
Buraya benim şahsi bir değerlendirmem var. Şahsi değerlendirmem de odur ki, Eşarilerin içine düştüğü psikoloji sanki insan aklı karşısında şeriatı değersizleştirmek gibi bir komplekse düştüler. Oysa gelin bir sorgulayalım. Bu akıl, akıl, akıl dediğimiz zaman biz neyi kastediyoruz ki? Bu akıl nedir? İnsan bağımsız mıdır? İnsanın varlığı bağımsız mıdır? İnsanın aklı bağımsız mıdır? Eğer insanı bağımsız görürsek, eğer akıl dediğimiz şeyi bağımsız görürsek, Eşari'nin içerisine düştüğü kompleks doğru olur. Oysa biz tevhid dersini işlerken vacibül vücut olan Allah'tan gayri ne varsa mümkünül vücuttur dememiş miydik? Öyleyse insan nedir? Mümkünül vücuttur. İmkanı nereye dayanır? Vacibül vücuda dayanır. Akıl nedir? Mümkünül vücuttur. Nereye dayanır? Vacibül vücuda dayanır. Aklı vacibül vücuttan bağımsız görmez isek, aklı vacibül vücudun biz insan cinsine bir lütfu, bir hediyesi, bir hibesi, onunla insan arasındaki ilişkiyi kuran üs olarak değerlendirirsek o komplekse düşmemize gerek var mı? Bence eşariliğin veya sofizmin en temel problemi budur. Aklı bağımsız görmesidir. Aklı insana ait bir olgu görmesidir. Fiillerde sen tutuyorsun, insanın fiillerinin de faili Allah'tır diyorsun. Öbür taraftan aklın hükmüne itiraz ediyorsun. İnsan nasıl ki Allah'a bağımlı bir varlıksa aklı da Allah'a bağımlı bir varlıktır. Selim akıl, salim akıl bir hüccettir. Allah peygamberleriyle, kullarıyla ilişkiye geçer. İnsanlar akıllarıyla Allah'la ilişki kurarlar. Elçiler yukarıdan aşağı, akıl aşağıdan yukarı hüccettir. Hatta hatırlayanınız var mı bilmiyorum. Peygamberlerin masumiyeti konusunu irdelerken demiştim ki bazı sünni kardeşler peygamberlerin masumiyetini kabul ederler fakat onu şeyle sınırlarlar. Vahiy aktarırken masumdur. Vahiy dışında masum olması zorunlu değildir. Vahiy ilişkisi dışında peygamber günah işleyebilir, hata yapabilir ama vahiy aktarırken mutlaka masumdur demişler. Ben de buraya bir kapı aralamıştım. Demiştim ki peygamberin iki boyutu var. Bir, Allah'ın elçisi. İki, beşer. Masumiyeti bu manada kabul edenler Allah'ın elçisi olarak masumdur dediler ama beşer olarak masum değildir dediler. Şimdi ben de araladığım kapıdan şunu sordum. Dedim ki siz peygamberi vahiyi aktarırken ki masumluğuna delilinizle nereden hükmediyorsunuz? Onlar da diyecekler ki ayet-i kerimelerde Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyurdu ki onu biz indirdik, onu koruyan da biz. Onun ne önünden ne de ardından ona bir batıl yetişemez. Eğer bizim vahyettiğimizin dışında bir şey söyleyecek olursa şah damarından onu yakalarız da kendisine bir yardımcı da bulamaz. Dolayısıyla peygamber nedir?
Vahyi aktarırken koruma altındadır. Tamam da sen bu delilleri nereden getiriyorsun? Kur'an'dan getiriyorsun. Kur'an'ı kim getirdi sana? Peygamber getirdi. Peygamberin doğru söylediğini nereden hükmettin? Adam peygamberim demiş. Kendisinin aleyhine olacak bir ayet sana söyler mi? Sen önce aklen peygamberin peygamberliğini kabul etmiş olacaksın. O yalan söylemez diyeceksin ki işte şunu Allah gönderdi dediği Kur'an-ı Kerim'deki bir ayet olarak zapturapt altına alınan şeyin de Allah'a ait olduğuna inanasın. Doğru mu? Eğer benim dediğim bu tez kabul edilecek olursa peygamberin beşer boyutuyla masumiyeti peygamberin peygamberlik boyutuyla masumiyetinden daha önce gelir ve daha zaruridir. Şimdi bu hüsn bu meselesi de aynen buna benziyor. Ey Eş'ari, sen önce hariçte bir doğruluk, yanlışlık, adalet, zulüm, güzel, çirkin olgusunu kabul etmiş olman gerekiyor ki o olgular, o önermeler sayesinde birisi senin karşına çıkıp peygamberim dediği zaman onu o ölçülere göre tartasın, biçesin, onun elçiliğini kabul edesin. Onun elçiliğini kabul ettikten sonra da onun getirdiklerinin Allah'tan olduğuna hükmedesin. Eğer sen hariçte güzelliği ve çirkinliği, adaleti ve zulmü, yalanı ve doğruyu yatsırsa peygamberin peygamberliğini sen nasıl kabul ettin? Nasıl kabul ettin ki onun Allah'tandır diye getirdiklerine de evet Allah'tandır dedin. Bu kitap Allah'ın kitabıdır dedin. Bu cümleden baktığımız zaman evvel emirde hüsn ve kubuhun zati oluşunun kavranması gerekiyor. Hüsn ve kubuhun zati oluşu hariçte bir gerçekliğinin olduğu kabul edilince aklen onun kavranması da rahatlıkla kabul görür. Ayetullah Üstad Kemal Haydari burayı derinlemesine irdeliyor. Diyor ki Mutezile aslında hüsn ve kubhun zati oluşunu yadsıdı. Ama ona muarız olan Mutezileler hüsn ve kubh aklidir diye ona cevap vermeye kalktı. Doğru şeyler de söyledi. Fakat birinin itiraz ettiği zamanki durduğu yerle karşı tarafın onu cevaplarken durduğu yer arasında bir kere farklılık var. Hüsn ve kubh zatidir, zati bir gerçekliktir. Zati bir gerçekliği kabul etseydi Eş'ari veya kabul ettirilebilseydi otomatikmen akliliği de kabul olurdu. Hüsn ve kubhunun zatiliğine dair deliller ve akliliğine dair deliller de ayrı bir ders konusudur. Onu da inşallah önümüzdeki haftalardan itibaren devam edeceğiz. Allah'a emanet olun.